Maya Estetik işin uzmanını sunar.
Bugün sizlere zirkonyum altyapılı porselenler ve bunların klasik metal destekli porselenlere göre avantajlarından bahsedeceğim. Zirkonyum altyapılı porselenlerin metal destekli porselenlere göre tercih edilme sebepleri ışığı yansıtmasının ve ışığı geçirgenliğinin doğal dişe çok daha yakın olmasıdır. Diğer bir sebebi ise metal destekli porselenler gibi diş etinde gri yansımaların olmamasıdır. Ayrıca metal alerjisi olan hastalarımızda buna sebep olmadığı için zirkonyum altyapılı materyaller rahatlıkla kullanılabilir. Zirkonyum altyapılı porselenler yapılırken zirkonyum ve porselen için yeterli mesafe oluşturulması açısından dişler lokal anestezi altında uyuşturularak kesim işlemi yapılır. Daha sonrasında hastamızdan ölçü alınarak bu ölçü laboratuvara yollanır. Laboratuvarda bu ölçü dijital ortama aktarılır. Dijital ortamda kişiye özel tasarım yapılarak lazer kazıyıcılarla zirkonyum bloktan altyapı materyali kazınır. Altyapı materyalinin hasta ağzında denenmesinden sonra hastamızın isteği doğrultusunda diş rengi ve porselen şekli işlenir. Daha sonrasında tekrar hasta ağzında denenen protezler hastamızın da onayı alındıktan sonra en son cila işlemine yollanır ve sonrasında doku dostu yapıştırıcılar ile hasta ağzına yapıştırılır. Bu yapım süreci yaklaşık bir hafta sürer. Bu bir hafta süre zarfında hastalarımızın minimum ağrı hissetmesi açısından kesim seansını takiben hastalarımıza geçici bir protez takılmaktadır. Protezler takıldıktan sonra 2 saat içerisinde normal yaşantımıza dönebiliriz. Zirkonyum altyapılı porselenlerin ömrü normalde 5 senedir. Ancak hastalarımız ağız hijyenine dikkat ettiği ve rutin 6 aylık diş hekimi kontrollerini aksatmadığı sürece bu süreyi arttırmak mümkündür. Herkese sağlıklı gülüşler dilerim.
Maya Estetik işin uzmanını sundu.